Merhaba değerli ruh dostlarım, Zamansız Tarot'a hoş geldiniz. Aklımdaki kişi ne düşünüyor diye kartlarımıza danışacağız. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Aklımdaki kişi ne düşünüyor diye soralım. Rodonit kartı geldi. Uzlaşmaya kendimi açıyorum dedi. Hemen bakalım. Ve Selena kartıyla. Şimdi burada uzlaşmaktan yana, değişimden yana, bu uzlaşma aynı zamanda hayattan keyif almaktan ve olumlu düşüncelerden, olumlu durumlardan yana diye söylüyor kartlarımız. Tarot'la da bakalım. Aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Kupa altılısı, ölüm kartı ve kupa sekizlisi. Yani öyle bir aklınızdaki kişi var ki arkadaşlar. Bir yandan çok özlüyor, bir yandan bitti deyip gidiyor. Bir yandan aklında fikrinde hep siz varsınız. Sizinle ilgili çok nostaljik duyguları var. Ama diğer yandan bir memnuniyetsizlik enerjisi içerisinde ve ilişkiyi sonlandırmaya yönelik arkasını dönüp tekrar gidiyor. Şimdi bir yandan geçmişe çok fazla özlem duyuyor. Hayatınıza tekrar girmek istiyor ama diğer yandan baktığımızda kupa sekizlisi kartıyla sizden uzaklaşma enerjisinde ve şartların onu memnun etmediğini söylüyor. Bir yandan geçmiş anıların paylaşımı ve tekrar bir yakınlaşma isteği içerisindeyken, bu aşkın tekrar canlanmasını isterken, romantik saf duyguların tekrar açığa çıkmasını isterken, diğer yandan yine şartların kendisine uymadığını düşünüp, bulunduğu ortamın veya ilişkinin onu tatmine götürmediğini düşünüp uzaklaşma enerjisinde olan bir aklınızdaki kişi var. Diğer destemize de hemen bakalım. <clears throat> Bakın asa ası geldi. Dünya kartı ve kupa üçlüsü. Şimdi asa asında yeniden tutkunun alevlenmesi var. Burada yeniden bir eylem planı var. Hareket var, istek var, cesaret var. Çünkü çok yoğun özlüyor. Çok fazla hasret çekiyor. Burada bilinç altında tekrar size doğru ateş alan, yükselen bir enerjisi var. İçindeki korkuya rağmen hareket etme gücü ve eğilimi var. Burada ani bir çekim, aynı zamanda cinsel enerjide artış, yine tensel yakınlık ki kupa altılısıyla o nostaljik zamanlar, belki geçirdiğiniz zamanlar etkisiyle bu duyguların yükseldiğini ve birlikte yeni adımlar atmak istediğini söyleyebiliriz. Ölüm kartıyla değişip dönüşen durum baktığınızda sizinle tamamlanmak, bir arada olmak, büyümek, gelişmek, olumlu yönde evrilmek ama aynı zamanda ölüm kartı ve dünya kartının bir araya gelmesi burada bir döngünün de tamamlandığını söylüyor arkadaşlar. Buradaki döngüde aklınızdaki kişi size olan duygularını görmezden gelerek başka bir yöne, başka bir ilişkiye doğru da gitmeyi düşünüyor gibi görünüyor. Hemen bir bakalım, yine devam edelim. Yani burada sevgi yok mu size karşı? Size karşı çok büyük sevgi var. Burada tutku yok mu? Tutku da var. Burada bir arada olma isteği yok mu? O da var. Ama uzaklaşma enerjisi de var arkadaşlar. Yani duyguya rağmen, sevgiye rağmen, aşka rağmen, bir arada olma isteğine rağmen bir uzaklaşma enerjisi de var. Bakalım yine. Ya kılıç onlusu. Yani öyle ki sizinle geçirdiği zamanları düşünüp bunu kaybetmenin acısıyla yerlere serilen bir insan var ya. Hani bu kadar da acı var. Hani kaybettim enerjisiyle Artık bitti diye düşünmesiyle hani büyük acılar çeken, büyük ızdıraplar çeken bir aklınızdaki kişi var. Ama siz dengelisiniz. Yani onun gözünde hayat değişiyor olabilir, onun gözünde bir döngü kapanıyor olabilir. Ama siz hala kendi değerinizin farkında, hala kendi gücünüzün farkındasınız. O da sizi böyle görüyor. Kendine yeten, kendi hayatında mutlu, belki başarılı ya da işte belki hayatında bir başkası olan, ama burada her ne olursa olsun kendi öz değerinin çok farkında bir insan olduğunuzu düşünen bir aklınızdaki kişi var. Ve ya arkadaşlar şimdi uzaklaşma enerjisini belki bir üçüncü kişiye doğru yapmak istiyor. Ama sizin de onu sevdiğinizin çok farkında. Sizin de onu beklediğinizin çok farkında. Bunlar sadece düşüncede. Hani yapsam mı, bu döngüyü artık tamamlasam mı? Bu döngü artık bitse mi? Çünkü memnun olmadığım durumlar var. Artık değişmesi, dönüşmesi gereken durumlar var. İşte çok acı çekiyorum, çok üzülüyorum denen durumlar var. Ama durup baktığında beni çok seven de bir kişi var ve beni seven insan çok istikrarlı, beni isteyen, bana sadakatle bağlı olan insan çok istikrarlı ve kendi duruşunu bozmayan bir insan diye düşünüyor aklınızdaki kişi. Peki, devam edelim. Boğaz çakrası geldi. Sevdiğim kişiye aşkımı ilan ediyorum dedi. Yani buradaki ay enerjisi ayın karanlık yüzünü de işte yani o korkuyu, belki işte o maskelemeye çalışılan durumları, şimdi uzaklaşma enerjisinde olup değişim dönüşüm enerjisinde olup bir döngüyü, bir sayfayı kapatma enerjisinde olup ama büyük de özlem, hasret, aynı zamanda acı çeken de bir kişi var. Burada şimdi saklanılan durumlar da var arkadaşlar. Ya da şunu da şöyle bir senaryo da söz konusu olabilir. Bu kadar özleme rağmen, bu kadar çektiği acıya rağmen sizin duruşunuz karşısında kendi hayatında her şey yolundaymış gibi, işte başka bir partnerle belki mutluymuş gibi davranıyor da olabilir aklınızdaki kişi. Ama tamamen maskelemeyle alakalı bu. Ve köpek, yani ne diyebilirim ki? Size sadık arkadaşlar. Size sadık. Siz ona her ne kadar sadıksanız o da size sadık. Ve burada belki çevrenizdeki insanlardan, belki yakın Çevrenizdeki insanlardan, aileniz olur, ortak arkadaşlarınız olur. Bunlardan birinden destek alarak belki size yaklaşmak, işte o aşkı ilan etme durumuna gitmek duygusunda olabilir. Ama yoğun olarak burada size sadık olduğunu, sizin ona sadık olduğunuz kadar onun da size sadık olduğunu söyleyebiliriz. Ve değnek sekizlisi. Ya siz düşünüyor arkadaşlar. Siz her ne kadar onun duruşunda siz olmadığını düşünseniz de, onun hayatında siz olmadığınızı düşünseniz de siz onun hayatında varsınız. Siz onun aklında varsınız, zihninde varsınız, siz onun kalbinde varsınız. Yoğun bir şekilde arama, konuşma isteği içerisinde olan, sizi yoğun bir şekilde düşünen ama bu duyguları içerisinde, mantığı içerisinde, belki düşünceleri içerisinde sıkışmışlık yaşayan, zihinsel olarak yani bu sıkışmışlık, kendi zihninde yaşadığı bir sıkışmışlık. Belki bunun sizinle hiçbir alakası yok. Belki sizin tavrınızla hiçbir alakası yok. Ama bütün bunlara rağmen kendi engellerini kendisi yaratan bir aklınızdaki kişi var. Çaresizlik ve kurban psikolojisine girmiş. Hemen kartım düştü, alıyorum. Sanırım biraz da çarptım. Bak, alma verme dengesinin sağlanmasını istiyor arkadaşlar. Burada karşılıklı olumlu yönde mesajlar var, hediyeleşmeler var, belki bir teklif var. Yani tılsım altılısıyla aldığı kadar vermek, verdiği kadar almak isteyen bir aklınızdaki kişi var. Ve aradığı zaman size söylediği, size sunduğu duyguları aslında sizden de görmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Bakar mısınız? Bir kupa altılısı daha. Çok düşünüyor. İnanın bana sizinle geçirdiği zamanları çok düşünüyor. Ortak çocuklarınız varsa bunları çok düşünüyor ve bir kılıç sekizlisi daha, ama kendi kendine engeller koyuyor burada aklınızdaki kişi. Size bağımlı olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Gitsem mi kalsam mı enerjisi arasında 8 sayısı bu açılım için çok önemli. Gitsem mi kalsam mı enerjisi arasında kaldığını, çok yoğun bu duyguları yaşadığını söyleyebilirim. Kapanı sıkışmış gibi hissediyor. Yani duygularını açıkça asla söylemiyor burada. Ama bakarsanız kendini bir noktada da küçük görüyor. Yani burada anksiyetesi, bu korkuları tamamen kendiyle alakalı. Bu içe çekilmesi, sessizliği veya yapamayacağına, yürütemeyeceğine olan inancı tamamıyla kendine vermediği o değerle alakalı gibi görünüyor. Sizinle ilgili değil bu. Kendi içerisinde kendiyle yüzleşmekten korktuğu durumlar var ve bununla alakalı o sıkışmışlık enerjisine, çaresizlik enerjisine, yapamam, beceremem, gidemem, yapamam gibi enerjilere sürüklenmesine sebep oluyor. Kendi kendine yapıyor yani.
<sighs> Ya bak, bir diyor ki işte o alma verme dengesini sağlamak istiyor aklınızdaki kişi. Hani eşit şekilde davranılsın, ilişkide eşit şekilde, dengeli bir şekilde ilerlenmek istensin. Ama bir yandan da çok fazla sahipleniyor, çok fazla böyle duygularını paylaşmaktan kaçınıyor. Yeni bir ilişkiye asla açık değil. Zaten bunu söyleyebiliriz. Bir yandan kıskanıyor, diğer yandan bırakmaktan korkuyor. Yani sizi kaybetme fikri veya işte aradığında açmama düşüncesi hani duygusal olarak onu zaten yıpratıyor gibi görünüyor. Burada çok aşırı kontrolcü bir kişi var arkadaşlar. Çok kontrolcü bir kişi var ve sevdiğini kaybetmekten de çok korkan bir kişi var. Yani burada işin özü sizi kaybetmekten çok korkan bir kişi var. Çünkü siz onun kaderindesiniz arkadaşlar. Sizi öyle görüyor. O benim kaderimde olmalı, o benim hayatımda olmalı. Evet, bazı şeyler belki biraz zamana yayılır. Bu düşünceyle de hareket ediyor olabilir. Ama ilahi zamanlamada ben hasretini çektiğim o kişiyle bir araya geleceğim diyor. Ve bu sıkışmışlık enerjisi bir yandan koruma, sizi belki çevresindeki insanlardan olabilir. İşte zarar verebilecek, ilişkiye zarar verecek insanlardan olabilir, rakiplerinden olabilir. Burada bir koruma içgüdüsüyle hareket eden ama bu koruma içgüdüsü de onda sıkışmışlık ve baskı enerjisi yaratan bir durumdan kaynaklanıyor. Burada eski partner baskısı olabilir, burada aile baskısı olabilir. İlişkiye dışarıdan karışan bir kişi, bir müdahale olabilir ve buna karşı kendini savunma ihtiyacı hisseden, sizi savunma, koruma ihtiyacı hisseden bir aklınızdaki kişi olabilir. Ama genel itibariyle bakarsak kaybetmekten korkmak, aşırı sahiplenmek ve burada gösterdiği direnç inandığı şeyi de korumak gibi görünüyor. Pozisyonunu koruma, belki duygularını koruma, belki çatışmayı koruma, belki tartışmayı koruma, belki birilerinin dahil olmasını koruma. Hani burada bir şekilde sizi korumaya yönelik hareket eden bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Devam edelim. Yani yoğun bir özlem, yoğun bir kıskançlık, yoğun bir sıkışmışlık, yoğun bir acı, hasret, yani ne ararsanız var. Peki, düşünceleriyle ilgili eylem planına da bakalım. Yer çekimsiz bir ortamdayım dedi.
Yılan kartı. Arkadaşlar burada birbiriniz arasında yaşanan durum her neyse bir affetme enerjisinde, bağışlama, bağışlanma veya affedilme enerjisine girmiş aklınızdaki kişi. Zaten o kılıç sekizlisiyle yaşadığı o sıkışmışlık enerjisi, pişmanlık enerjisi, kaygı, korku her neyse işte orada affedilmek istiyor arkadaşlar. Bakalım. Aziz kartı, Kupa kralı, kupa ikilisi. Neyi fark etmiş biliyor musunuz? Sizi ne kadar çok sevdiğini fark etmiş arkadaşlar. Sizin belki sizden önceki kişiler gibi genel geçer olmadığınızı fark etmiş. Sizin bu ilişkide gerçek anlamda sevgiyi ve sadakati hak ettiğinizi fark etmiş. Bunu öğrenmiş, bunu tecrübe etmiş. Sizden ayrı kaldığında ne kadar acı çektiğini, sizi ne kadar özlediğini artık fark etmiş, tecrübe etmiş bir kişi var. Gerçekten, gerçek anlamda öğrenmiş bir kişi var ki her ne kadar ağır hareket ediyor olsa da bu kişi sizin karşınıza çıkıp sizinle yüz yüze konuşma niyetinde. Hani öyle değnek sekizlisindeki gibi, hani sadece değnek sekizlisi çıksa diyeceğim ki ben işte arayacak, mesaj atacak, ama burada kupa altılısı kartı iki kere çıktı ve kupa ikilisi kartı çıktı. Hani burada aklınızdaki kişi sizin karşınıza çıkmak, size gelmek niyetinde. Karşı karşıya konuşmak, o duyguları karşı karşıya paylaşmak niyetinde, yan yana olmak niyetinde ve çok tutkulu. Ve çok tutkulu ve çok arzulu ve çok harekete yönelik ve çok eyleme yönelik ve bir kupa kralı daha. Her ne kadar şimdi şöyle bakın olaya. İçinden öyle bir enerji kabarıyor ki o an size gelmek istiyor. Ama başka bir enerji de hani o kadar ağır geliyor ki bu sevmek duygusu ona. Bunu söylemekten utanıyor arkadaşlar. Bu kendini gizlemek onu daha güvende hissettiriyor. Niye? Çünkü güçlü olan sizsiniz. Niye? Çünkü sizin karşınızda bu kişinin bir takım kompleksleri var. Savunmada kaldığı durumlar var. Çünkü siz bilgesiniz. Siz onun istediği gibi, örnek veriyorum, Hızlı öfkeyle karar vermeyen, kendi içsel bilgeliğinizle karşınızdan gelen her türlü duruma cevap verebilecek güçte olan, onu kontrol edebilecek güçte olan, belki onu evcilleştirecek, sözünüzü geçirebilecek güçte olan bir kişisiniz ve sizin bu duruşunuz karşısında zaten sevgisi zirvede, tutkusu da artıyor, tutkusu da canlanıyor. Devam edelim. Ya, ama bak bitti. Bitti diyor. Yani bu onun için bir son arkadaşlar. <laughs> Ya Allah. Hani niye gülüyorum biliyor musunuz? Bir bitti diyor, bir de hayır bütün duygularım yeniden canlandı diyor. Bir tamamen bu benim için bir yıkım diyor. Ben yerlerdeyim, acı çekiyorum, mahvoldum, onsuz ölüyorum diyor. Öbür taraftan da diyor ki bizim çocuklarımız olabilir, bizim geleceğimiz olabilir, bizim ışıl ışıl günlerimiz olabilir. Bak kılıç ikilisi. Gördün mü? Şu kılıç ikilisine bir kart daha almak istiyorum. Niye kılıç ikilisi? Çünkü karşısında bir imparatoriçe var. Yani güç sahibi, otorite sahibi bir insan var ve bu kişi karşısında işte duygularını söylemek, ona seni seviyorum demek, ona beni affet demek veya seni affettim demek. O kadar kolay mı? Değil. O kişiye ulaşmak o kadar kolay mı? Değil. Bu kişinin karşısında zayıf durmak o kadar kolay mı? Değil. Yediremeyecek tabii ki kendine. Tabii ki ben senin için ölüyorum diyemeyecek. Tabii ki ben seni özledim, hasretinden şu haldeyim diyemeyecek. Yerlerde sürünüyor yani. Burada çektiği acının, burada yaşadığı duygusal yıkımın bir tarifi yok. Ve bu duygusal yıkım aynı zamanda hasret ve özlemle karışmış bir durumda. Ne yapacak? Tabii ki susacak. Tabii ki gitgelleri olacak. Tabii ki ikilemleri olacak. Ben Rumi'den bir 3 kart seçmek istiyorum. Aklınızdaki kişinin bu ilişkiyle ilgili şifasına, yani burada bitmiş bir ilişki var. Kesinlikle bitmiş bir ilişki var. Bitmediyse de yani böyle çok temelinden sarsılmış bir ilişki var. Ama aklınızdaki kişinin gözünde bitmemiş de duygular var. Kontrol edemediği de duygular var. Hani sizi sahipleniyor, öyle sahipleniyor ki sen benim kaderimdesin diyor. Yani sen benim hayatımın kalanında varsın diyor. Her ne olursa olsun günün sonunda ben senin kapını çalacağım diyor. Veya senle yaşayacağım, senle yaşlanacağım diyor.
Sen çok güçlüsün de, sen beni kontrol edebilirsin de, sen beni yönetebilirsin de ve ben buna rağmen bütün duygumu, bütün tutkumu sana açıyorum da diyen bir kişi var. Ama işte sana nasıl gelirim, senin tarafından nasıl affedilirim veya işte nasıl af dilerim veya seni affettiğimi sana nasıl söylerim? İşte burada çelişkide kalan, gitsem mi kalsam mı, arasam mı aramasam mı, söylesem mi söylemesem mi enerjilerinde boğulan bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Bakalım Rumi bize ne diyecek? Değneklerin dörtlüsü. Aslında başka 3 kart dedim ama hani şu tek kart bile şifaya vesile oldu inşallah. Toprak güvenine sadıktır diyor arkadaşlar. Değnek dörtlüsüyle ilişkinin bir üst aşamaya taşınması, aranızda barışmanın sağlanması, aranızdaki olumsuzlukların kalkması, bununla ilgili olumlu haberleşmelerin yaşanması Rumi tarafından <laughs> şifaya erdirildi ve kılıçların sekizlisi, her adımda bir tuzak vardır, fazla cesurca ilerleme ve aranızdaki yalan, aldatma, ihanet gibi bir durum varsa bunun da şifalanması o kılıç yedilisinden değnek dörtlüsüne geçme enerjisinde olduğunu yine Rumi söyledi. Ve bakın işte o alma verme dengesi sağlanacak. Yakut sevdiklerimizin sadakasıdır dedi arkadaşlar. Burada evet, siz sadaka verebilirsiniz. Aklınızdaki kişinin en olumlu yönde size dönmesi için. Tabii ki bu illa birisine işte para vermek, maddi anlamda bir şey yapmak değil. Hani birini mutlu etmek de bir sadakadır. Birine gülümsemek de bir sadakadır. Birine yardımcı olmak da bir sadakadır. Yani bu yönde aklınızdaki kişinin niyetiyle onunla barışmayı niyet ederek, aranızdaki olumsuzlukların olumluya dönmesini niyet ederek hani bir sadaka verebilirsiniz. Ama Rumi işte o kılıç yedilisi enerjisinden değnek dörtlüsü enerjisine geçileceğini ve bundan sonraki hayatınızda uyumun ve dengenin olacağını, karşılıklı alma verme dengesinin sağlanacağını söylüyor. Zaten güneş kartıyla da aklınızdaki kişi aranızdaki karanlıkları kaldırmak istediğini söyledi. Eylem planında bunun olduğunu söyledi. Şimdi boğa burçları, aslan burçları, akrep burçları ve çok fazla, evet, boğa burcu, akrep burcu ve aslan burcu. Bu burçlar için daha geçerli arkadaşlar. Bu burçlar için birebir uyumlu. Siz veya aklınızdaki kişi için bu burçlar geçerli. Ama tabii ki açılıma uyumlandıysanız bütün herkes için niyet edilmiştir. Herkes için geçerli bir açılım.
Rumi'nin şifasını aldım, kabul ettim. Burada aklımızdaki kişinin sevgisini aldım, kabul ettim. Bizimle ilgili planlarını ve bize bakış açısını aldım, kabul ettim. Bize olan sadakatini, özlemini ve hasretini aldım, kabul ettim. Burada engellerin, zihnindeki o sıkışmışlıkların, öngöremediği durumların ve kararsızlıkların bir an önce şifaya kavuşmasını da niyet ettim. Açılım bu şekildeydi. Eğer uyumlandıysanız yorumlarda bizimle paylaşabilir, güzel enerjilerinizi bizlere de aktarabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.